Her geçen saniye dünyamız biraz daha kirleniyor. Ve yalnızca ulaşım sektörü küresel emisyonların yaklaşık yüzde yirmi birini oluşturuyor. Eğer bu gidişat sürerse iki bin elliye kadar dünyamız büyük risklerle karşı karşıya kalacak. Geleceğin dünyası bugün attığımız adımların gölgesinde şekilleniyor. Ama bu gidişata beraber dur diyebiliriz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak demiryolu ve toplu taşıma yatırımlarıyla şehirleri daha yaşanabilir hale getiriyoruz. Elektrikli araçlar ve mikro mobiliteyle karbon ayak izimizi küçültüyoruz. Deniz yolu ve karbon nötr lojistik çözümleriyle temiz ticaret yolları kuruyoruz. Akıllı şehirler ve yeni teknolojilerle doğayla uyumlu bir gelecek inşa ediyoruz. Her adım geleceğin dünyasına giden yolu bugünden mümkün kılıyor. Çünkü bu yolculuk yalnızca bizim değil, hepimizin. Birlikte attığımız her adım çocuklarımızın nefes aldığı bir dünyayı koruyor. Birlikte kurduğumuz her sistem daha temiz, daha yeşil bir yarını büyütüyor. Yeşil, erişilebilir ve yaşanabilir bir gelecek ancak birlikte kurulabilir. Ve biz inanıyoruz. Ulaşımda net sıfır emisyon mümkün. Ve şimdi geleceğin dünyasından bugüne merhaba de. Merhaba de. Merhaba.